Merhabalar dostlar. Yeni bir Sekiro bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Şöyle az önce etrafta birazcık dolaştım. Açıkçası tuşları bile unutmuşum. Uzun zamandır oynamayınca ne neydi bir hatırlamaya çalıştım. Ama kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sorun yok. Şimdi burada yukarı çıkmamız gerekiyor. Öyle olmalı. Buradan devam edelim bakalım. Ya kanalda o kadar başladım serisine. Hani bitirmeden bırakmayayım istedim. Şimdi buradan belli bu tepeye gidiyoruz. Burada şey vardı. Bir tane boss vardı. İsmini hatırlamıyorum ama aşağı iterek öldürebiliyorduk sadece. Onu hatırlıyorum. Burada da bir tane görev item şey bir görevi tamamlamak için bir item vardı burada da. Aynen. Tamam, oyuncağı aldık. Ortam çok hoş ya. Gerçekten ortam çok hoş. Güzel görünüyor oyun. Evet, soğuk soğuk. Uzun zamandır oynamamış halimle ne? Armored Warrior. Armored Warrior'a dalıyoruz. Bakalım. Çok fena vurdu. Helal olsun valla. Aa, manyağa bağladı. Lan aşağı. Yapma be. Benim onu atmamla. Burası böyle miydi? Ben niye geri doğdum? Yeniden doğmayı tercih ettim. Bakalım.
Can, can dolduracak bir şeyim yok. Şurada, şuraları kırdırmam lazım yalnız ona. Ah tamam, şu an tam olması gerektiği yerde. Çok güzel. <laughs> Robert diye. Güzel. Videoya bir boss keserek Prayer Breath alarak başladık. Bunu Breath of Nature Shadow. Ve bir tane skill açtım. O skill'in ne yaptığını da hatırlamıyorum şu anda ama önemi yok. Çözeriz onu da. Ne, burada da direkt bir idle varmış zaten. Ha, ben az önce idle'da durdum ama rest yapmadım. O yüzden benim şeyim yoktu. Neydi? Can tamlama itemlarım benim o yüzden yoktu. Tamam. Buna yetmiyor daha. Reflection of Strength. Ha yok, şeye göre dönmeydi. Bunları boş ver. Acquire Skills. Bu neydi bizim? Shinobi Eyes. Ichimonji miydi neydi? O neredeydi acaba? Onu da hatırlamıyorum. Onu almak lazım ama Ichimonji burada. Bunu alalım bakayım önce. Descending Carp diyor. Neyse artık. Carp mı Kerp mi nasıl okunuyorsa artık bilmiyorum ama. Şimdi efendim. Allah. Ulan. Görmeseniz şaşardım zaten. Allah. Perfect geçemedim kurtları. Yani hasar almadan.
Yok, bu kapı açılmıyor. Karşıda yine monklar var. Yok, burada bir kapı yok. Ha, sadece şey saklan çıkıyor yani şeyde. E, duvar kenarına böyle sırtını ver özelliği çıkıyor. Şimdi bu amcalar bizi yerler burada. Gizlilik, gizlilik kasmak lazım dedim ama olmadı. Aşağıda da o balıklar var. Neyse, onlarla sonra ilgileniriz. Şurada da bir amcam var. Güzel. Şimdi şu amcaya görünmeden şu önümdekini ya da görse de kaçarız gerçi. Sorun değil o kadar. Ki görmedi. Güzel oldu. Allah, buna göründük. İkinciye de ikisi de bomba atıyor bana ya. Gel de uyuz olma. Tamam, ben bu özelliği aldığımı unutmuştum. Bu çok güzel bir özellik aslında. Etraftaki herkesi kör ediyor. Hani birine finishing move atınca çevredekileri kör edebiliyorsun. Harika bir özellik gerçekten. Pellet'ım yok.
Bu ne keramik şart. Burada ne var? Burada bayağı pis düşmanlar vardı hatırlıyorum da. Ya da bir canımızı tamamlayalım ya. Ne olur ne olmaz. Şöyle bir canımızı tamamlayalım. Burada mecbur tepeye çıkacağız o zaman. Yalnız özlemişim ha Sekiro oynamayı gerçekten. E, kim gördü beni? Bir tane daha şapkalı gıcık heriflerden vardı. Aynen şurada. Bir tane daha o tarafta varmış. O nereden geldi ya? Ve nasıl beni görmedi ki? İyi ki görmedi. Orada değil, orada değil. Şurada birisi var. Güzel yalnız, iki skill point kastım bile. İyi oldu bu. Efendim şimdi senin de şöyle arkandan dolanalım. Bıçağı bir boynuna sokalım. Ya da katanayı. <laughs> Ishimonji nasıl yapılıyordu? Böyle. Aynen, tamam. Tamam, süper. Tamam, burada başka kimse... Burada önemli bir item var mıydı? Onu pek hatırlamıyorum ya.
Güzel. Şimdi Mortal Blade'im yok. O yüzden bu Çiyan'ı öldüremem. Prosthetic Tool. Ha, Prosthetic Tool upgrade'ine yarayan bir item'mış bu. Tamam, güzel, onu aldık. Onu aldığım iyi oldu. Valla başka da bir şey yok galiba. Mortal Blade almamıştım sanırım henüz, değil mi? Sıralı olarak. Ya o Çiyan'la uğraşasım yok yani şimdi. Burada... Yani burası boss. Şu mini bossların olduğu yerde burası. Tam buraya geleceğim. Mini boss'u bu bölümde keselim, bu mini boss'u da. Ondan önce bir idle bulmak istiyorum sadece. Dinleneceğim bir yer. Altımda kimse yok mu? Nerede dinlenebilirim burada onu hatırlamıyorum işte. O biraz yakınlarda bir yerde vardı ama aklımda öyle kalmış. Oha. Allah araya lan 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 lan. Yapma ya. Ee, resmen araya aldılar. Neyse, madem öyle oldu. Acquire skill. Ha yok, çift double üç istiyormuş. iki değil. E tamam. Üçleriz o zaman biz de. Tamam, böyle kullanıyorduk şeyi. Şimdi hatırladım. Protezi. Ne olduğunu anlamadın mı? He? Az önce araya alıyordunuz beni. Tabii düşman daha. Bu, bu eleman var. Gel gel gel. Sorun yok.
Sorun yok kanka. Kel kafandan sen suçlusun. Şimdi... Ha burada şu ayılardan da vardı. Böyle hayvan gibi tipler. Onlar biraz sorunluydu diye aklımda kalmış. Ben şunları keseyim de. Ha sorunlu tipler dediğim bunlar. Bunlardı aynen. İyi fark edilmedim. Neredeyse ediliyordum ama edilmedim. Hakikaten bug'a mı girdin sen orada ya? Yok girmedi, geliyor neyse ki. Bizim kel de o salağı takip ediyor. O devriye nerede acaba? Scrap Magnetite güzel. Biri gördü beni. Sanki. Şurada yukarı giden bir yol daha, aynen. Yukarı giden bir yol daha vardı. Orada oraya bir bakalım. Orada bir şeyler kaçırmayalım. Ha bu direkt kestirme. Tamam.
Benim az önce geldiğim yer burası. Zaten. Hani o merdivenlerin sonu. Demek ki beni az önce gören eleman da buydu. Tamam, çok güzel oldu. Onu da aldık. Neyse ya, o kadar da kasmayayım. Şu aşağıda bir şey unuttum mu acaba diye düşünüyorum ama. Burada ne olursa olsun görülüyorum galiba. Gerçi çatıdan üstüne atlayabilirim şunun. Ama uğraşmayacağım. Direkt şurada yakalarım. Bununla da teke tekte dövüşürüz. Tamam. Ben seni nasıl yakalayamadım orada ya? Hani finishing move atarım sanmıştım adama ama olmadı. Aa, bir şey daha var. Aman. Uğraşasım yok. Şuradaki boss'a gidelim bakalım az önce. Tekrar döneceğim demiştim çünkü ona bu bölümde. Şimdi... Aynen şu çatıdan gireceğiz oraya. Atlayacağız. Öncelikle şu bücürleri kesmek lazım. Kendisi de zaten orada tepede duruyor. Burada başka, şurada var. Karşıda var. Tamam. Aranızda bilmeyen varsa dostlar, bu düşman tipine direkt yukarı zıplarsanız, zıplar, yani jump attack yaparsanız tek atıyorsunuz. O yüzden çok zor değiller. Diğer bücür nerede? Burada. Böyle yapamazsanız da işte kötü oluyor.
Başka kaldı mı? Ha şu dışarıdakiler var. Onlar içeri giremiyor zaten sanırım. Haydi deneyeceğim bakalım. Allah kalmış. Başka kalmış. Neredesin? Buradasın. Lan dur bir kendimi toplayayım önce. Heh. Hadi tamam şimdi başla. Hadi bir daha. Bir canı gitti. Hadi. Tamam, ikinci can da gitti. Bir prayer bead daha aldık. Hiç fena değil. Ya bu düşman tipi beyinsiz gibi sürekli saldırı yaptığı için saldırıları savuşturdukça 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 postürünü bozuyorsunuz. Hani o da çok zorlamıyor. Çok rahat geçiyorsunuz yani. O yüzden o kadar zor bir boss değil. Tamam. Şimdik. Şimdi az önceki yere tekrar dönelim bakalım. Balkona kadar çıkmıştık ya. Tepeye. Orada bir item varmış yalnız. Merak ettim. Şeker. Tamam. Gokan şekeri ne demekse artık.
Bu elemanlar fenaydı. Onu hatırlıyorum. Bu elemanlar bayağı bir korkutucuydu. Bir de üstüne üç taneler. Abi şeyin arkasındayım. Sen beni nasıl görüyorsun ama? Ya da hiç bulaşmayalım. Direkt burada bir yerde. Galiba buradaydı. Bonfire olmalı burada bir yerde. Aynen, tamam tamam, süper. Tamam. Dostlar bu videoda bu kadar olsun. Teşekkür ederim. Yani kısa bir video oldu ama iki tane mini boss kestik. Hiç fena sayılmaz bence. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.